Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sardunyalarımla sizlere merhaba dedim arkadaşlar. Bakın şöyle durumlarına şöyle bir bakalım. Evet, bu böyle açtı. Bakın kürlerimizin de faydası oldu. Gördüğünüz üzere bakın tomurcuklar geliyor. Her tarafta tomurcuk var. Bakın. Bu Canan kızımız da yeni katıldı Sardunya ailemize. Bu da artık onlarla birlikte güzel güzel çiçeklerini açacaktır. Bakın harika. Bayağı da gül çiçekleri var arkadaşlar. Bakın bir tanesi kocaman. Kelebek Canan dediklerine boşuna dememişler. Kocaman kelebek kadar var büyüklüğü. Bakın bu güzelim de, bu da açtı. Bakın fidelerimiz tuttu arkadaşlar. Bak göbekten yine tomurcuklar geliyor. Böyle. Nihayet soğuktan sonra biraz toparlanmaya başladı. Soğukla mücadelemiz çok olmuştu. Takip eden arkadaşlar bilir. Dondurduk. Tekrar yeniden fideledik. Bakın. Kürümüzün faydası oldu ki üst tarafı donmuştu. Alt köklerden tekrar yeniden sardunya fidelerimiz çıktı. Bu da nedir? Kürümüzün faydaları arkadaşlar. Kökler güçlü ve sağlam olmasaydı bu sardunyamızı tamamıyla kaybederdik. Ama çok şükür sağlanmış ki alttan tekrar yeniden sürgünler verdi. Bakın bu da bu fidemiz de tuttu. Bakın yeni yapraklar çıkarmaya başlamış. Böyle arkadaşlar. Şimdi sardunyalarımızın büyümesi için de ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Bakın bu tutan fidelerimizde bu kötü olan yaprakları alalım ki daha güzel yapraklar çıkarsın sardunyalarımız ve daha güzel büyüsünler. En azından gücünü kuvvetini bu yapraklara vermesin. Şu ortadan tekrar sürecek olan yapraklara versin. Bunları alalım, kötü olan yapraklarını. Bunlar sardunyalarımız için çok da faydalı değil. Böyle temizlersek bitkilerimiz hem görünümü güzel olur, hem güzel gelişir.
Böyle. Bakın burada bir tane daha var. Diğer fidemiz. Bakın bu da tutmuş. Yeni sürgünleri var. Yaprak çıkarıyor oradan. Bu da tutsun bakalım iyice. Güzelim de böyle açtı. Daha çok güzel bir rengi var ama telefonda çok daha farklı çıkıyor. Gerçi şöyle tutunca biraz daha şöyle rengini biraz daha gösteriyor. Evet, şu da pembe kırmızı, bakın ortası beyaz. Ondan sonra kırmızı, en dış tarafı da pembe. Ama burada telefon maalesef telefondan yansıtamıyorum. Bu da ayrı bir sorun. Bakın arkadaşlar, bunun da var böyle kötü yaprakları. Bunları da alalım. Böyle dibinden çıkan ot, çöp, her neyse yabani otlar varsa onları da alalım ki toprağımızdaki vitaminleri onlar almasın. Güzel çiçeklerimiz kullansın o bitki toprağımızdaki vitaminleri. Bakın böyle. Bakın burada bir sürü çıkmış. Böyle. Bakın bu da çok güzel tutmuş. Böyle. Yapraklarımıza bakın arkadaşlar. Çok şahane. Gür ve yeşil. Harika. Böyle. Bir süre bunlara kür uygulamayacağım arkadaşlar. Normal musluk suyuyla sulamak istiyorum. Çünkü artık havalar ısınıyor yavaş yavaş. Ve güneşten bunlar vitaminini yeterince alacaktır. Havadan ve de güneşten yeterince vitamin aldığı için de sadece suyla destek vereceğim. Şimdiye kadar kullandığımız kürler bunlar için yeterli olacaktır. Bakın. Bu yapraklar da çok güzel.
Bakın arkadaşlar, burada da yeni fidemiz var. Bu da özel bir türdü. Bakın bu da tutmuş. Buna çok sevindim. Tomurcuk bile olmuş hatta. Bunun şu kötü olan yapraklarını alalım arkadaşlar. Hatta bu çiçeğini de buradan alalım. Bunu da buradan kötü yapraklarını alalım ki şura büyüsün. Buradaki tomurcuklar büyüsün. Böyle. Bakın burada. Bunda da var kötü yapraklar. Bunları da alalım. Bakın şöyle. Havalar soğuk olduğu için böyle kararmış yapraklar. Evet, bakın tomurcuğa harika. Çok güzel. Bunlar hep bitkimizin gücünü, kuvvetini alıyor arkadaşlar, kötü yapraklar. Temizlik güzeldir arkadaşlar. Temizlik, temiz, her, her şey temiz olsun. Böyle temizleyelim bitkilerimizi de. Hem görünümü güzel olur, hem bitkilerimiz güzel gelişir, hem gözümüze hoş görünür, hem daha güzel çiçekler açar. Bakın. Evet, şu tomurcuklar geliyor bakalım. Şu, şu çok hoş. Bakın ne kadar hoş açmış. Böyle. Şunun da şu ortadaki çiçeği kötü olmuş. Bunu da alalım. Evet. Böyle. Diğer sardunyalarımız da dışarıda. Hepsini getirmek biraz zor oldu. Onlar da biraz daha gelişsin. Onları da hepsini birlikte bir çekim daha yaparız arkadaşlar. İnşallah bunlar da yakın zamanda daha büyük ve gür, gür bir şekilde büyüyeceklerdir. Şunu da şu yaprağını alacağım. Evet. Şimdi bu aldığımız yaprakları da atmayalım arkadaşlar. Bunları da toprağımızın içine katıştıralım. Bunlar da gübre olmuş olur toprağımıza. İçinde çürüdüğü zaman da zaten bitkimize de faydası olacaktır. Bakın. Evet. Bunlar nereye kaçacak acaba bilemedim onları. İnşallah güzel bir renk açacaklar.
Bakın Canan da çok güzel. Güzel kız da böyle her yerden tomurcuk verdi. Bakın. Her yerden tomurcuk, her yerden. Bakın bakın tomurcuklar. Onların hepsi açınca gayet hoş ve güzel görünecek. Şimdi bile güzel ama tüm açınca herhalde gelin gibi olur bu. Bakın. Evet arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Takipte kalalım. Daha güzel bitkiler yetiştirebilmek için hep birlikte yeni fidelerimizin büyüdüğünü hep birlikte de görürüz inşallah. Ve çiçeklerini de görmeyi nasip eder Mevla. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.